Elif dedim be dedim. Si bemol bir parçadır bu. İlk satırla itibaren başlıyorum. Mi, mi, sol, fa, mi, re, do, re, mi, fa, mi, re, mi, do, re, do, re, si, la, la, la. Özellikle söyleyeyim, ilk satır iki tekrar. Buraya kadar iki tekrar var. Devam ediyorum. Do, re, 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 do, re, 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 mi, do, re, do, re, si, la, la, la. 3 tane tam bastım. Üçüncü satır do, re, mi, mi, re, mi, do, re, mi, fa, mi, re, mi, do, re, do, re, si, la, si, do, re, mi, fa. Kaçıncı satır? Beşinci satıra geçtim. Sol, fa, sol, fa, mi, re, mi, do, re, mi, fa, mi, re, mi, do, re, do, re, si, la, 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 la. Şimdi buraya kadar normal çalma kısmıydı. İkinci bölüm, yani büyük bölüm dediğimiz kısım burası söz kısmı. En tehlikeli yerde burası, buraya dikkat. Nasıl başlayacak? Mi, mi, sol, fa, mi, re, do, re, mi, do, do, re, si, si, la, si, la, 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 sol, do, si, si, la, la, la. Devam ettim. Es, sol, la, la, si, la, si, sol, la, si, sol, la, fa, sol, mi, fa, re, mi, do. İkinci sayfadayım. La, la, si, sol, fa, mi, fa, mi, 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 sol, fa, mi, re, mi, do, re, mi, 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 mi. Aşağı satır. La, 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 si, la, si, sol, la, si, sol, la, fa, sol, mi, fa, re, mi, do. Mi, fa, mi, fa, mi, fa, mi, fa, la. Fa, la burada hızlı. Bir daha göstereyim burayı. Mi, fa, mi, fa, mi, fa, mi, fa, la. 1 4, 1 3 geliyor. Fa, la. Atlıyor direkt. Sonra sol, fa diyez, sol, mi, mi, sol, mi, mi, re, re, do, re, mi, do. Fa, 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 sol, mi, re, do, re, mi, fa, mi, re, mi, do, re, mi, do, si, la, si, la, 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 la. Burası son satırda. Dikkat edeceğimiz unsur ikinci sayfada. Yani söz bölümüne biraz daha dikkat ediyoruz. Aslında tam şeyle çaldım bunu. Hani çok hızlı değil. Yavaş yavaş. Tam bağlama içerisinde süsleme yerleştirilecek bir parçadır bu. Hani süsleme oturması açısından güzel de bir parçadır. Onu söyleyebilirim. Bu kadar.